Aldı ve dünyada olup bitenleri, Türkiye'de olup bitenleri hep birlikte konuşuyoruz. Bugün size sosyal medyada sürüp giden Enver Aysever hayata sosyal medyada verilmiş en tarihi ayar diye Huysuz Virjin tarafından bana verilmiş bir cevabın perde arkasını anlatmanın zamanı geldi. Birazdan onu anlatacağım. Huysuz Virjin'le olan diyalogumuzun ne olduğunu size söyleyeceğim. Çünkü çok yakın bir dostluğumuz olmasa da bayağı değerli bir dostluğumuz vardı Huysuz Virjin'le. Ve olan bu dostluğumuza dair burada yapılan o spekülasyonu, işte Enver Aysever ne biçim konuşuyor, işte ona ne biçim bir cevap verildi, homofobik vesaire gibi bir takım değerlendirmeler yapıldı. Buna cevap vermeyecektim ancak çevremdeki insanlar, ya tanıyanlar, ikimizin dostluğunu da bilenler, ya arkadaş niye cevap vermiyorsun, bu işin gerçeği böyle değil dediler. Ben de o işin gerçeğini anlatacağım. Huysuz Virjin ve Enver Aysever, yani bendenizin arasındaki aykırı sorularda kesilerek paylaşım yapılan bölümün gerçeğini size anlatacağım. Huysuz Virjin'in anısına dair de bunu böylece paylaşmış olacağız. Birazdan ondan söz edeceğim. Bugün kimler var bir onları görelim. Yayınımıza katılacak dostlarımızı görelim. Fırat'a yine teşekkür ediyorum. Fırat bu aralar yoğun bir gazetecilik faaliyeti içerisinde ve bu kanalı da sırtında taşıyor aslında. Hiç kuşku yok ki ben de büyük bir emek veriyorum ama Fırat da bir o kadar büyük emek veriyor. Aynı zamanda hem Tele1'e bence kalbi onu yapıyor. Çok ciddi bir emek veriyor. Hem de bir taraftan farklı biçimlerde sosyal medyada da etkin olmaya çalışıyor. Bazıları bana diyor ki lan Fırat'a nedir bu kadar yalakalık? Yalakalık değil, hak teslimi diyelim. Fırat'ı severim, iyi gazetecidir. Sinirlendiğim yerler çok olur ama neticede beraber olmaya devam ediyoruz. Birkaç dakika içerisinde yayınımıza gireceğiz. Bugün size Özgür Özel ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun büyük benzerliğinden söz edeceğim. Büyük benzerliğinden söz edeceğim. Şaşıracaksınız. Kemal Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel arasındaki diyaloğun, yani benzerliğin boyutunu şaşıracaksınız ve takkiyi önünüze koyup yeniden düşüneceksiniz. Bunun da ne olduğunu bugün anlamış olacaksınız. Bu konuda ne kadar hak vereceksiniz, ne kadar hak vermeyeceksiniz, onu da sizinle paylaşacağım. Tekrar diyorum, Özgür Özel Kemal Kılıçdaroğlu'na bir gönderme yaptı. Hatta bir teşekkür etti desek yeridir. Ondan da söz edeceğiz. Ay sonu geliyor. Sizden gelen destekler benim için çok önemli. Burada uzun zamandır göremediğim arkadaşlarıma tekrar çağrı yapıyorum. Roxy Bayram, Handan Hanım'a, Güneş Hanım'a, mesela başta onların ikisi olmak üzere bugüne kadar bizimle beraber olmuş olan pek çok arkadaşımıza da buradan çağrı yapmaya devam ediyorum. Bu kanalın kurucusu olanlar, bu kanalla birlikte destek verenler, hepsinin ne kadar kritik bir yerde olduğunu söylemek istiyorum. Dün oyunun yani bizim Sahneye koyacağımız oyunumuzun ilk prova döneminin birinci bölümünü tamamlamış olduk. Eylül'de provalara başlayacağız ve Ekim'de açacağız. Evet, İstanbul'a yeni bir sahne kazandırıyoruz. Hep beraber o sahnenin açılışında beraber olacağız. 15 Ağustos'ta biletlerimiz satışa çıkacak ve 15 Ağustos'ta biletlerimiz satışa çıktıktan sonra da sizleri salonda bekleyeceğiz. Aynı zamanda İstanbul'un çeşitli sahnelerinde de yer alacak. Ben yazdım ve sahneledim. Sahneye koyuyorum. Haluk Polat müziklerini yapıyor. Başak Özdoğan dekor ve kostümlerini yapıyor. Yeşim Alıç aynı zamanda hem oyunculuk da yapacak bizimle bu oyunda. <clears throat> Dansları ve hareket düzenini yapıyor. Ve çok değerli oyuncu arkadaşlarımla birlikte size çok özel bir oyunu sahneliyoruz ve benim yeniden neden tiyatroya dönmüş olduğumu da hep beraber bu şekilde görmüş olacaksınız. Tiyatroya dönüyorum çünkü tiyatro sanatının insana ayna tuttuğunu, insanın gerçeğini karşılıklı birlikte veriyorum, bunu söyleyelim. Veriyor. Enver Bey, Cüneyt Özdemir sevmiyorsun. Jenerik Cüneyt Özdemir jeneriği var. Bu nasıl iş? Hayır, Cüneyt Özdemir yok. Cüneyt Özdemir benim hiçbir programıma katılmadı. Dolayısıyla Cüneyt Özdemir yok. Dolayısıyla onun altını çizeyim. Ama bir başka mesele, aykırı sorulara sadece benim sevdiğim insanlar katılmadı. Aykırı sorulara herkes katıldı. Bunun da altını çizmek isterim. Tekrar ediyorum, bugün Ayşen gibi bize öteden beri destek veren arkadaşlarımız açısından özellikle beğenileri yaparak buraya katkı vermenin en kritik günlerinden biri. Yarınla birlikte ayı bitireceğiz. Faruk Peker Bey de ikinci videosunda sizi konu aldı. Tarık Tarcan Bey ile görüşmenizle ilgili. Yani Faruk Peker Bey ile ilgili ben ne diyeyim ki? Allah kurtarsın kendisini. Faruk Peker bile bildiğim kadarıyla eski ve kötü bir oyuncu. Mankendi daha doğrusu. Benim kendisiyle ilgili söyleyecek bir şeyim yok. Fikirlerini söylemiş. Tarık Tarcan'la yaptığım konuşmada soru cevap yaptım ben. Ben de burada birçok kişiyi eleştiriyorum. O da beni eleştirmiştir. Ama benim hayatımda neresinden girsin ki? Yani sanatçı desem değil, düşünce insanı desem değil. Ona dair herhangi bir şey söylememin bir faydası olmaz diye düşünüyorum. Bir diğer mesele, dün yaptığımız yayınla ilgili bayağı bir kıyamet koptu. MESAM Başkanı ile ilgili yaptığımız yayından sonra tüm gün arandım. Farklı biçimlerde arandım. Birçok telefon geldi bana. Yaptığımız yayının etkili olduğunu anlıyorum ve orada bir problem olduğunu, oraya bir çomak soktuğumuzu gördüm. Aslında ne kadar çok şeye çomak sokuyormuşuz meğer. Neden sevimsiz oluyoruz onu da anladım. Kimsenin ilgilenmediği konular ama burada Türkiye'deki müzik dünyasının çok kritik bir meselesi. Müzik dünyasında da ödlek oldukları için pek çoğu konuyu açmıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim size, müzik dünyasındakiler ödlek.
Sinema dünyasındakiler, televizyon dünyasındakiler ödlek. Bunlar hiçbir şey söyleyemiyorlar. Atilla'cığım hoş geldin. Bunları söyleyemedikleri için ihale bize kalıyor. Ben de diyorum ki arkadaş bu kadar ödlek olmayın. Bu kadar ödlek olmanın kimseye bir katkısı yok. Bu kadar ödlek olursanız nihayetinde gelip kafanıza ederler. Gelip kafanıza pislerler. O yüzden ödlek olmayın. Bunun altını çiziyorum. İki konuyu bugün gündeme getireceğim. Tekrar ediyorum. Huysuz Virjin'le Seyfi Bey'le ilgili olarak sosyal medyada yaygınlaştırılan meselenin perde arkasını söyleyeceğim. Aynı zamanda da Özgür Özel'le birlikte Özgür Özel'le birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'nun müthiş benzerliğinden size söz edeceğim. Bunların ikisi neredeyse birbirlerine selam çakmış durumdalar. Özel bir görüşmeydi o zaman ama aradan zaman geçti. Bunu açıklamanın yararı var. Bunu da burada söylemek gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin içinde bulunduğu tabloda insanımızın bazı meseleleri nasıl tarttığını bilmiyorum ama bazı meseleleri bilmiyor olabilir. Bunları mutlaka öğrenmesi gerekiyor. Bunun da altını çizelim. Önce gelelim Huysuz Virjin meselesine. Sosyal medyada benim Huysuz Virjin'e Zeki Müren gay miydi, Zeki Müren eşcinsel miydi diye bir soru sorduğum video var. O da diyor ki ben nasıl size cinsel yöneliminizi sormadıysam Zeki Bey'e de sormadım diyor ve dolayısıyla bu konuda bir şey söyleyemem diyor. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Haykırı Sorular gibi bir program Batı'da, ben tabii öyle bir şey olduğunu bilmeden programa başlamıştım ama hızlı tempolu soru cevap yapılan bir program. Batı'da hard talk deniliyor bu sorulara. Sert konuşma, sert sorular türünde geliyor. Yani benim özel hayatımda, kendi hayatımda olmadığım bir biçimde sormayacağım bir takım soruların da sorma biçiminde ortaya konduğu bir format bu aynı zamanda. Dolayısıyla yani ben Zeki Müren eşcinsel miydi diye bir soruyu Seyfi Bey'e sormam. Kimseye sormam. A, Zeki Müren'in bir eşcinsel olduğunu tahmin ediyorum. Ama bu konuda bir fikir yürütmem, merak da etmem. B, böyle bir şey Türkiye'de bir tartışma konusu ya da herhangi bir yönelimin eğer bir zulüm yoksa ortada değerlendirme konusu olmadığını bilirim. Fakat şimdi perde arkası var, bir de yayında olan tarafı var. Seyfi Bey orada bana ustaca bir gol attı. Işıklar içinde uyusun. Zekasıyla bir gol attı. Ben de bu zekasıyla attığı golü büyük saygıyla karşıladım ama ihale üstüme böyle kaldı. Önce şunu söylemek isterim, bu süreci anlatmak isterim. Ben Aykırı Sorular başladığında Türkiye'de ekrana hiç gelmemiş veya çok zor çıkabilecek olan isimleri de çıkartmakla yükümlüydüm. Nitekim onları da çıkardım. Bu süreçte çok önemli, altını çizeceğim. Türkiye'de RTÜK Huysuz Virjin karakterini, yani Seyfi Dursunoğlu'nu ekranlardan aldı. Bir şey çıktı. Ne denir o, bir RTÜK kuralı çıktı, bir RTÜK kanunu çıktı. Neyse, çocukları kötü alışkanlıklara yönlendirdiği için ekrandaki Huysuz Virjin gösterisini, reyting rekorları kıran gösteriyi kaldırdılar. Seyfi Bey yaşı bir hayli ilerlediği için sahnelerde olmak istemiyordu. Bunu yapmak istemiyordu. Ancak televizyon gösterisini gayet iyi biliyordu, götürüyordu. Bu olduktan sonra çok üzgündü. Durumu buydu. Ben de Seyfi Dursunoğlu'nu yayına çıkarmak istiyordum. Sanıyorum Nisan veya Mayıs ayı gibiydi. Onun arası çok iyi olan canım dostum, hayatımdaki en önemli insanlardan biri. Kaybettikten sonra yüreğimin, kalbimin önemli bir kısmı onun acısıyla dolu olan, halen de her gün andığım Billur Kalkavan'ı aradım. Billur çünkü herkesi tanır. Billur dedim, ben Seyfi Bey'i yayına çıkarmak istiyorum. Kendisine soru sormak istiyorum. Büyük de haksızlık yapılıyor dedim. Billur tamam dedi. Seyfi Bey'i aradı. Seyfi Bey de beni, ben aradım Seyfi Bey'i. İzin aldı Billur benim adıma. Seyfi Bey'i ben aradım. Merhaba Seyfi Bey dedim. Merhaba dedi. Merhaba, merhaba, merhaba böyle yaptı. Dedim ben sizi tabii büyük hayranlıkla izliyorum. Ben de dedi seni izliyorum dedi. Türkiye televizyonlarında gördüğüm en ilginç televizyon şeylerinden, figürlerinden birisin dedi. İnanılmaz zekice sorular soruyorsun. İnanılmaz sağdan soldan giriyorsun ve insanları konuşturuyorsun dedi. Ben zekayı çok severim dedi. Ve televizyonlar için atipik, çok çekici bir tipsin dedi. Ben de bundan pek hoşlandım. Açıkçası bununla ilgili kanıtlarım, bunu dinleyen, bunu bilen isimler olduğu için bu kadar rahat anlatıyorum. Üstadım dedim, sizi bir yayına konuk almak istiyorum. Enver dedi, ben yaşlandım. Ama dedi gelecek ay bir konuşalım. Kafam biraz böyle şey karıştı. Enver ben yaşlandım ama gelecek ay <laughs> konuşalım deyince hani bir ayda biraz daha yaşlanacak. Fakat ben peşini bırakmadım. Diyelim ki Nisan'sa Mayıs'ta, Mayıs'ta Haziran'da tekrar aradım. Seyfi Bey nasılsınız dedim. Enver dedi sıcaklar başladı. Seni izliyorum dedi. Sen az puş değilsin dedi. Milleti fena ters köşe yapıyorsun dedi. Hoşuma gidiyor dedi. Çok iyi bir format dedi. Allah Allah. Hem övgü alıyoruz ama hem de ya sıcak beni sonra ara diyor. Yine bir 30-40 gün sonra tekrar aradım. Ne yapıyorsun çocuk dedi. İyi misin dedi. İyiyim falan. Bu sefer uzun uzun konuşuyoruz daha çok.
Çok iyi dedi her şeyin. Işığı çok iyi bulmuşsunuz dedi. Çekim açıları çok iyi dedi. Her şey şahane dedi. Baktım dedi, bir batı formatı da değil. Bu formatı kendin bulmuşsun dedi. Kendin bulmuşsunuz, kendi bulmuşsun. Ekibinizle birlikte bulmuşsunuz dedi. Evet dedim ya, işte el yordamıyla buluyoruz, bir şeyler yapıyoruz falan. Kulakları çınlasın. Bizim bir yönetmenimiz vardı. Hatta biraz liberal ve AKP'liydi, CNN'de çalışan İsmail. Çok iyi bir yönetmendi. Yapa yapa o yakın planları, o insanların terlediği ifadeleri falan öyle bulduk, geliştirdik. Benim soru sorma tekniğim 25 dakikalık bir program. Yani herkes aykırı soruları 50 dakika 60 dakika zanneder. 25 dakika, 3 dakikada reklam sorusu, 28 dakikalık bir program. O kadar CNN'de yer bulabiliyorduk ve bütün herkesi katlayarak geçiyorduk. Yani ne NTV, ne Habertürk, ne kendi kanalımızdaki diğer programlar yanımıza bile yaklaşamıyordu. Yani her gün izlenme rekoru kırıyoruz. Böyle acayip bir yayındı. Yine o gün bana dedi ki sana çıkacağım dedi ama yaz, ben yaşlıyım dedim. Ben 4. ya da 5. defa aradım. Eylül ya da Ekim'de hatırlamıyorum. Gelme konusunda mutabık olduk. Tabii oradaki kritik şeyin altını çizmek istiyorum. Seyfi Dursunoğlu'nun Huysuz Virjin'in ekran yasağı olan bir dönemden söz ediyoruz. Yani ekran yasağı olan bir dönem olması ayrıca ehemmiyet katıyor. Çünkü bir, Huysuz Virjin'inle bir söyleşi yapmak fevkalade önemli. İki, Huysuz Virjin'le söyleşi yapmıyorsunuz aslında, Seyfi Dursunoğlu'yla yapıyorsunuz ve onun yaratıcısı Huysuz Virjin'in yasağı olduğu bir dönemde ekrana çıkıyor. O dönemde Doğan grubu inanılmaz bir baskı altında, inanılmaz bir siyasi baskı altında. Yani Aydın Doğan'ı medyadan kovmak istiyorlar. Fakat yine de yayınlar devam ediyor. Yani böyle bir tablo. Oradayız. Neyse, Seyfi Bey'le yani yayına çıkana kadar 20'şer dakikalık 5 telefon konuşması falan yaptık diyebilirim. Ortalamasını söylüyorum. Araç gönderdik. Geldi kanala. Son derece beyefendi. Gelir gelmez ben kapıda karşıladım. İşte hep kahvesini falan söylüyoruz. Ya dedi, Aydın Bey'e söyleyin ona bir araba alayım ben dedi. Başka arabanız yok mu? Bu ne biçim bir şey dedi. Belli ki böyle yani konformist veyahut büyük beklentileri olan bir insan değil ama bizim araçlarda hani bir sanatçıyı çağırmak için pek de bakımlı iyi araçlar değildi. Onun da altını çizeyim. Neyse. Şeye gittim. Kuliste oturdu. Karşıladık. Sohbet ettik. Sohbet sırasında konu konuyu açıyor. Ben tabii dersime son derece hazırım. Zaten Seyfi Bey'i gayet iyi biliyorum. Türkiye'deki onun sahneye çıkma tarihini 12 Eylül'den sonra mesela Zeki Müren'in yasaklı olmayıp Bülent Ersoy yasaklı olması, bu Huysuz Virjin vari bir karaktere bütün kapıların kapalı olması falan, bunların tamamını biliyorum. Ama sohbet oluyor ve orada bana bir şey anlattı. Şimdi bakın, bu anlattığı şey çok önemli. Yayında da buna benzer bir tablo var ama ben perde arkasını detaylı anlatmam gerekiyor. Armağan Çağlayan'ın Seyfi Bey gösterisini görmedim. Bu tür şeyler var mı bilmiyorum ama izleyeceğim. Çünkü Seyfi Bey'in son döneminde çok önemli birkaç sırrını bana verdiğini, belki başkaları da biliyordur ama bana 2 ya da 3 sır verdiğini, bunun birini bu sırlardan bir tanesinin ölene kadar benimle gideceğini ama diğer ikisinin şimdi açıklanabileceğini düşünüyorum. Bunlardan bir tanesini söylüyorum. Daha önce de söylemişimdir muhtemelen. Orada konuyu açtıktan sonra bu gazino meseleleri açıldı ve Zeki Müren meselesi açıldı. Zeki Müren meselesi açıldığında ben dedim ki siz dedim o zaman şey hayatına başlıyorsunuz, sahne hayatına başlıyorsunuz. Zeki Müren nasıl biriydi falan filan konu açılıyor. Enver dedi, Zeki Bey dedi büyük bir yıldız olmuştu. Bu arada tabii şimdi Zeki Bey'in hayatını size uzun uzun anlatacak değilim ama şunu bilmenizi isterim. Zeki Bey İstanbul Radyosu'nda muazzam bir sanatçı, mükemmel bir ses olarak başlıyor ve radyoda doldurduğu plaklar bende var. Olağanüstü bir ses olarak kayıt altına alınıyor. Ardından farklı bir giyim tarzıyla, farklı bir aslında Türkiye'de pek rastlanmayan bir sanatçı tarzıyla, kendi üslubuyla giyiniyor ve sahnelere çıkmaya başlıyor. Ve Zeki Bey 1980'den sonra inanılmaz bir arabesk haline, arabesk müzik yapmaya başlıyor. Ve hakikaten iğrenç bir müziğe dönüyor ama ekmeğini öyle kazanıyor. Bir kural var. TRT'de gece saat 00'da sanat güneşi olan Zeki Müren sahne alıyor. Bunu da altını çiziyorum. Gece 00'da. Herkese onu bekliyor. Bir dansöz bir de Zeki Müren yeni yıla girilirken Türkiye öyle kutluyor. Dolayısıyla 12 Eylülcülerle mutabık, 12 Eylül'ün bütün değerleriyle mutabık 12 Eylül'den zarar görmemiş bir isim. Seyfi Bey, Bülent Ersoy ve pek çok başka isim 12 Eylül'den zarar görmüş isimler. Bunun da altını çizmek isterim. Zeki Bey büyük yıldızlı diyor ve gazinoculukta starlar karar verirler diyor ne denir ona, alt kadrolara diyor. İlk başta ben çıktığımda gazinolarda sahne aldığımda benim şarkılarım, esprilerim o kadar çok büyük karşılık görüyordu ki diyor. Ben yavaş yavaş sivrilmeye başlayınca Zeki Bey gazino sahiplerine, patronlara beni kendi kadrosuna almamaları konusunda telkinde bulundu. İşsiz kaldım vesaire diyor Seyfi Bey. Ben de orada sordum. Seyfi Bey dedim, yani bir kadro yapmak, kadro yaptığınız zaman orada nihayetinde bir sanatçının tüm kadronun başarılı olması ve asolistin işte üvertürden itibaren oryantal komedyenler vesaire alt kadronun da başarılı olmasını istemesi gerekmez mi dedim. Sizin sanatsal olarak yetersiz olduğunuzu zannetmiyorum. Sebebi neydi dedim. Bana şu cevabı verdi. Bunu hiç unutmayın arkadaşlar. Bana şu cevabı verdi. Zeki Bey'in beni istememesinin nedeni benim ondan daha güzel olmam dedi. Altını çiziyorum. Benim ondan daha güzel olmam dedi. Şimdi burada sanatsal bir ölçü yok değil mi? Bir kişisel mesele, kişisel husumet ve bir yakışıklılık falan da denmiyor. Güzellik meselesi. Benim ondan daha güzel olmam diyor. Bu önemli. Kamuoyunu da ilgilendiren bir mesele ve bu güzel olduğu için, daha genç ve daha güzel olduğum için beni istemezdi dedi. Zeki Müren'in bu anlamda pek çok insana yönelik bu tutumu vardı dedi. Daha sonra gazinocularla falan bunlar konuşuldu. Büyük astrolistler de, yıldızlar da bu tür mesele oluyor. Kendisinin en önde olması, diğerlerine yönelik bir <clears throat> tutum açısından böyle bir durum oluyor. Ve detaylı bir şekilde orada kuliste konuştuk. Mesela benim de ilgimi çekiyordu. Gözleri de doldu Seyfi Bey'in. O yayının en önemli meselesi Seyfi Bey'in ekran yasağının olması, Seyfi Bey'in artık 80 yaşına gelmiş Seyfi Bey'in Türkiye'de yapayalnız olması, altını çiziyorum. Yapayalnızdı Seyfi Bey. Tek başınaydı. Bunu defalarca anlattı. Ailesiyle kesinlikle görüşmüyordu. Bu kadarını söyleyeceğim. Ailesiyle kesinlikle görüşmüyordu. Yapayalnızdı Seyfi Bey. Dolayısıyla ve Zeki Müren'in ona bu yaptığını unutmamıştı. Ve ben ekmeğimi gazinolardan kazanmak zorundayken, gazinolarda onunla birlikte olmak durumundayken kendisi büyük bir yani yalnızlık içerisinde büyük bir mücadele veriyordu. Ben de bu güzellik meselesi üzerinden Zeki Müren gay miydi diye sordum orada. Bunu sormamın nedeni benim kendi merakım falan değil tabii. Yani iki figür, o iki figürün de hangisinin gay, hangisinin gay olmadığı meselesi değil. İçinde bulunduğumuz sosyolojik bir meselede tablonun olmuş olması ve nihayetinde o tablo üzerinden bir değerlendirme yapmamızdı. Bunu sormamın nedeni buydu.
Ve hani gay olduğunuz için karşılıklı iki gay arasındaki bir gerilme miydi bu? Yoksa siz bir karakter canlandırıyorsunuz. Huysuz Virjin karakterine yönelik bir tepki miydi bu? Çünkü güzel dediği için böyle bir mevzu vardı. Ben de bunun altını çizmek istedim. Oradaki sorunun sebebi buydu. Benim hayatımın herhangi bir döneminde huysuza, daha doğrusu tabii ki huysuz değil, Seyfi Bey'e benim saygısızlık yapmam, ölçüsüzlük yapmam mümkün mü? Büyük bir sanatçı, ben de büyük bir sanatçıya nasıl davranırsa öyle davrandım. Şimdi bu tarafını anlatmış olayım. Dolayısıyla Zeki Müren Huysuz Virjin karakterini veyahut Seyfi Bey'e güzel olduğu için tüm kapıları kapatmış bir kimse olarak ruhunda kırılganlık yaratmıştı Seyfi Bey'in. Biz de bu kırılganlıkla birlikte, bu yaşadığımız durumla birlikte orada Seyfi Bey'in ikinci bir yasak aldığı dönemde bunun da ortaya konmasını gördük ve yaşadık. Dolayısıyla birinci mesele buydu. Yani Seyfi Bey'in ekran probleminin olmuş olmasıydı. Neden ekrana bir daha çıkarılmadığı meselesiydi. Türkiye'deki ikiyüzlülüktü vesaire. Yıllarca Seyfi Bey'i linç edenler, onu aşağılayanlar, ona saldıranlar neden sonra ona büyük saygı gösterip ona büyük hayranlık duydular ve ona alkış tuttular. Ve daha sonra ne kadar büyük bir sanatçı olduğu da ortaya çıktı ve görüldü. Benim açımdan Seyfi Bey söyleşisindeki durum buydu. Daha sonra ben şeyden kovulunca, CNN'den kovulunca işsiz kaldım ve ciddi bir dönem işsiz kaldım. Halk TV'ye Hakan Aygün beni çağırdığında parasız çalıştım. Orada zaten 4 bölüm sürdü. Ben işsiz kaldığımda beni ilk arayan Seyfi Bey'di ya da ilk arayanlardan biri. Konuştuk. Sen çok iyi bir yayıncısın. Çok önemli bir televizyoncusun. Hem entelektüelsin hem televizyon için müthiş bir performans gösteriyorsun. Çok üzüldüm dedi. Televizyon için çok büyük kayıp dedi. Fakat dikkat edin, çok büyük kayıp diyen kişi zaten o günlerde de, altını çiziyorum, zaten o günlerde de kendisi de cezalandırılmış biriydi. Ve benim CNN'den bir cep telefonu mesajıyla, arkadaşımın bana gönderdiği bir cep telefonu mesajıyla kovulduğumu da unutmayın. Cep telefonu mesajıyla kovuldum ya. Barış benim çok yakın arkadaşım. Şimdi konuşuyoruz. Barış Tünay. Çünkü söylemeye cesareti yoktu. Onu anlattım Seyfi Bey'e. Bana böyle bir mesaj geldi. Sevgili